Afrika'da Nil Nehri istikametinde yürüyüşe çıktığınız sırada nehrin kenarındaki bitki popülasyonunu incelerken arkadaşlarınızı kaybettiğinizi anladınız ve hemen onları aramaya koyuldunuz. Ama ne yazık ki yürüdünüz, yürüdünüz, onları bulamadınız. Çok yorulduğunuz bu vahşi doğada bir tahta köprü üzerinde dinlenmeye başladınız. O da ne? Bir anda çevrenizi vahşi hayvanlar kapladı. Acaba siz bahtsız bedevi olabilir misiniz? Neyse, bir nehrin ortasındasınız ve bulunduğunuz tahta köprünün bir tarafında oldukça vahşi bir kaplan, diğer tarafındaysa fazlasıyla büyük bir yılan bulunmakta. Hemen şimdi nehre atlamayı mı düşündünüz? İyi bir kurtuluş düşüncesi, fakat sana nehrin içerisinde de bir timsah sürüsü olduğunu söylemeliyiz. Peki sen oldukça ürkütücü olan bu hayvanların içerisinden nasıl kurtulur ve tekrardan arkadaşlarını aramaya çıkarsın? Süren başladı. Köprünün yılan olan tarafını seçmen daha doğru olacaktır ve yılana doğru sağlam adımlarla gitmelisin. Çünkü önce titreşim oluşturduğun ve sonrasındaysa zikzak çizerek kaçtığın için yılanın kafası fazlasıyla karışacaktır ve seni ısırmayacaktır. Soğuk ve fırtınalı bir kış günü Ozan arabasıyla işten evine dönerken durakta bekleyen üç kişiyi görmüştür. Bu kişilerden birisi soğuktan ölmek üzere olan yaşlı ninesi, diğeri ise bir zamanlar en zor zamanında kendisine karşılıksız olarak para veren eski bir arkadaşı, en sonuncusuysa yıllardır beklediği kişi, yani hayatının kadınıdır. Ozan'ın arabasında arabaya alabilmesi için sadece bir kişilik yer vardır. Peki bu kişilerden hangisini Ozan arabasına alabilir? Soğuktan ölmek üzere olan yaşlı ninesi mi? Unutmayın, zavallı kadın ölmek üzere. Yoksa ona borçlu olduğunu düşündüğü arkadaşı mı? Belki de onun hayatını kurtardı. Kim bilebilir? Yoksa ilk görüşte aşık olduğu ve yıllardır kendisini beklediği hayatının aşkını mı? Süreniz başladı. Bakalım kimler Ozan'ın arabasını alacağı bu kişiyi doğru tahmin edecek. Ozan yaşlı ninesini hastaneye götürmesi için arabasını arkadaşına vermeli ve hayatının aşkıyla birlikte minibüsü beklemeli. Böylelikle her şey kendiliğinden çözülmüştür. Ozan da bayağı uyanık çıktı. Selin'in üç arkadaşı Selin'in yeni açmış olduğu kahvaltı salonuna gelecektir ve kahvaltılıklarının yanına arkadaşları için birer tane ekmek kızartmak istiyordur. Yani Selin'in üç dilim ekmek kızartması gerekmekte.
Yeni açılan kahvaltı salonundaysa bir tane ekmek kızartma makinesi bulunmakta. Ve ekmek kızartma makinesi ne yazık ki iki dilim ekmek kızartabilmekte. Aynı zamanda bu makine ekmeklerin sadece bir tarafını kızartabilmekte. Ve Selin'in ekmeğin bir tarafını kızartmasıysa bir dakika sürmekte. Selin'in üç dilim ekmeğin her iki tarafını kızartması için en kısa süre nedir ve nasıl kızartmalı? Selin için en kısa süre üç dakikadır. İlk olarak dilimlerden bir ve ikiyi yerleştirir ve bu bir dakika tutar. İkinci adımda bir tarafı kızaran ekmeği çıkartır ve hiç kızarmamış olan üçüncü dilimi ekmek kızartma makinesine koyar ve dilim ikiyi çevirir. Son adımdaysa iki tarafı kızaran ekmeği makineden çıkartır ve yerine bir tarafı kızarmış olan ekmeği koyacaktır. Ardından bir tarafı kızarmış ekmeğin yönünü değiştirir ve böylelikle ekmekleri üç dakika içerisinde hiçbiri soğumadan servis edebilir. Aşçı olmak bunu gerektirir. Geldik farklı olanı bul sorularına. Size vermiş olduğumuz bu resimde birden fazla panda emojisi bulunmaktadır. Bu emojilerin içerisinden farklı olanı bulabilir misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz farklı olan emoji işte burada. Farklı olan bir tweet'i var. Bakalım kimler bu farklı olan tweet'i bulabilecek? Farklı olan tweet'i işte burada. Bu soru sizi biraz zorlamış olabilir. Geldik son farklı olanı bul sorusuna. Size vermiş olduğumuz bu görselde farklı olanı bulabilir misiniz? Farklı olan işte burada. Biz sizler için farklı olanı gösterdik. Doğru yanlış sorularıyla videomuza devam ediyoruz. Altın en iyi iletkendir. Bu ifade doğru mudur yoksa yanlış mıdır? Tabii ki de yanlıştır. Yoksa sen en iyi iletkenin gümüş olduğunu bilmiyor musun? İran ordusu iki bin yedi yılında on dört sincabı ajan oldukları gerekçesiyle tutuklamıştır. Sizce bu doğru mudur yoksa yanlış mıdır? Süreniz başladı.
Bu bilgi doğrudur. Hatta bu taktik daha öncesinde İkinci Dünya Savaşı'nda müttefik kuvvetler tarafından da kullanılmıştır. Geldik son doğru yanlış sorumuza. Bakalım kimler bu soruyu doğru tahmin edebilecek? Dinozorlar olmasaydı kuşlar olmazdı. Sizce bu ifade doğru mu yoksa yanlış mı? Bu ifade doğrudur. Çünkü uzmanlara göre şu an etrafımızda gördüğümüz bütün kuşlar dinozorlardan evrilmiştir. Şimdi ise görme yetinizi test edeceğiniz sorular var. Size verdiğimiz bu görselin içerisinde bir sayı gizlenmekte. Bakalım kimler gizlenen bu sayıyı görebilecek? Süreniz başladı. İşte resmin içerisinde gizlenmiş sayı burada ve bu sayı yedi yüz on üç. Peki kimler bu sayıyı kendisine verilen sürede bulabilmişti? Peki size verdiğimiz bu dikdörtgenin içerisinde bir şey görebiliyor musunuz? Acaba bu resimde bir masa, bir baykuş ve bir sandalye mi var, yoksa bu verilen görsellerin içerisi boş mu? Resmi daha dikkatli incelemek için dilerseniz videoyu da durdurabilirsiniz. Bu resmin içerisinde gizlenen sandalye işte burada. Peki size vermiş olduğumuz bu resmin içerisinde gizlenmiş bir şey görebiliyor musunuz? Acaba yine bu resimde bir masa, bir hayvan veya bir daire mi gizli, yoksa verilen bu görselin içerisi boş mu? Bu sefer bu görselin içi boştu. Beyin hücrelerini hareketlendirecek sorularla videomuza devam ediyoruz. Size vermiş olduğumuz bu görselde dondurma topları ve külah bulunmakta. Peki siz, size verilmiş olan bu eşitliklerdeki külah ve dondurma toplarının değerini bulabilir misiniz? Dilerseniz videoyu da durdurabilirsiniz. İlk denklemden kolayca külahın değerini üç olarak buluruz. Sıra dondurma toplarının değerini bulmaya gelince ikinci denkleme külahların değerini yazar, gerekli işlemleri yaparız. Buradan da bir top beyaz dondurmanın değeri iki çıkacaktır. Üçüncü denklemde yerine yazdığımızda ise pembe dondurmanın değeri bir çıkar.
Bu sorudaysa sizlerden dördüncü denklemde yer alan meyvelerin değerlerini ve işlemin sonucunu bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler bu meyvelerin değerlerini ve işlemin sonucunu doğru tahmin edecek. Bu denklemlerden elmanın değeri on etmekte. İkinci denklemde yerine yazdığımızda ise bir muzun tane değeri ise bir eder. Üçüncü denklemde ise her bir kiraz tanesinin değeri bir çıkar. Ve böylelikle elde ettiğimiz verileri son denkleme yazarsak sonuç on üç. Çin'de ortaya çıkan ve tüm dünyayı korkutan koronavirüsünün etkisi giderek artmakta. Size vermiş olduğumuz bu görseldeki kişilerden birisinin de koronavirüsüne yakalandığı bilinmekte. Peki bu kişilerden hangisi oldukça tehlikeli olan bu virüsü taşımakta? Bu kişi üç numaralı kişidir. Çünkü cebindeki pasaporta bakılırsa bu kişi Çin'den dönmüştür ve büyük bir risk altında. Ve resme bakılırsa bu kişinin öksürük ve ateş gibi hastalık belirtileri de bulunmaktadır. Beyin kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.